Evet arkadaşlar, çok değerli bizim Fatih ustamız.
Değerli mi?
Ne diyeyim o babacığım ama küfür deme atacağım ya. Evet arkadaşlar, karton piyer işinde ihtiyacınız olursa aynen Fatih'e ulaşıyorsunuz. Fatih, Fatih.
Ne olduğu belli değil.
He. Fatih, şaka bir tarafa gerçekten hani bir zaman yemek getirdim ya sana.
Evet.
Şimdi arada çok fark var arkadaşlar, görüyoruz. Burası var aynı böyle belediye çöplüğü gibiydi. Şimdi bir bakın Allah'ın bak. Bunları Fatih yaptı. Ek yerleri, ek.
Fatih abiye karton piyer işi verdiniz, yandınız.
Niye? Ben Fatih işini tanımıyorum. Fatih'i ben 15-20 senedir tanıyorum. Verdiğin işin altından her zaman alnı ak çıkmıştır. Bak yalcılık yapayım ha, doğunu atsasın bağıtma Türkçe.
Buna değil bir çıkar işi var, ne de adam.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Fatih kardeşimi bakın. Maşallah maşallah. Eskiden ben de karton piyerdim ya 20 sene önce karton piyer.
Sandalye oraya gösterme.
Bak arkadaşlar görüyorsunuz. Evet Fatih, numaranı vereyim mi? Yoksa O zaman nasıl ulaşacak da sana ki?
Yok yok yok. Hayır. Sağ ulaşma bağlaşma.
Ver ver 0900 310 10.
Ha. Evet arkadaşlar görüyorsun. Resul bunu görse var ya Resul Karası. <laughs> Evet arkadaşlar. Görüyorsun Fatih'in yanında Fatih Usta.
Fatih Piyanist. Hayatınızı boşluğundan doldu.
Bak gündüz Fatih'te öyle bir yetenek var ki gündüz burada çalışıyor, gece Çamlık'ta düğün salonunda şarkı çalıyor, ot çalıyor.
Af kuruyor.
Fatih seni seviyorum. Kendine iyi bak kardeşim. Allah kolaylık versin.
Anasını reklam şirketi var.